Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine ben ve çalışma masamdayım. Ee, bugün çok farklı bir e, taktik deneyeceğim. Ee, ödev yapmak için. Ve bunu da YouTube kanalımda paylaşmak istedim. O zaman e, vakit geçmeden hemen başlayalım. Şimdi e, tabletten ya da e, dakika tutma işte şeyi tabletten otuz dakika e, yarım saat e, dakika ayarlayacağım. Sonra ödevimi alacağım. Yarım saat boyunca masadan kalkmayarak, kalkmam yasak, kalkmayarak ödevimi yapmam gerekiyor. on dakika ara, sonra tekrardan yarım saat, sonra on dakika ara, tekrardan yarım saat şeklinde gidecek. Bunu denemek için merak ediyorum. Ben dün denedim. Güzel oluyor. Şimdi tabletimden e, yarım saati ayarlayacağım ve dört sayfalık ödevimi tamamlayacağız şimdi. Değişik bir taktik. Bakalım nasıl oluyor. Hmm, ama ben bunu tutamıyorum tabii. Telefon şarjı olduğu için nereye koysak? Neyse. Şimdi hemen tabletimden yarım saat ayarlayacağım. Hı. Evet. Şuradan girdim. Zaten bakın dün yaptığım için burada yarım saat olarak görünüyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu başlatacağım. Ödevimi de alacağım. Ya bu şarj aleti çok fena yaptı işi ya. Telefonu nereye tutturacağım ben? İki dakika bununla geçti. Bir dakika ben bir bunu ayarlayayım da. Son şarjı, e, şarj aletini çıkardım. Zaten idare eder. Bugün tripodla çekmek istemiyorum. Ondan dolayı böyle telefonu sabitleyeceğim. Şimdi hemen çantamdan e, alacağım. Bu arada bugün saçımı ben yaptım. Nasıl olmuş? Hemen gidip aldım. Hoppa. Babam da çamaşırları yıkamış. Yıkayınca da kıyafetleri yatağıma dizmiş.
Evet, modülüm. Suyumu da çıkartıyorum. Garip ses çıkarıyor bu. Hı. Uçlu kalemim. Silgi. Hı. Aldım. Şimdi açalım. İnşallah çok uzun bir video olmaz ya. Yanlış tarafa açıyorum. Sayfa kaç ki ödev ya? Aa, ben bir hafta önceki ödevi yapmadığım için bilmiyorum. Allah Allah, sayfa kaç ki? Şimdi burası Türkçe. Türkçenin arka sayfasında gene Türkçe. Gene Türkçe. Hemen ve gene Türkçe. Ve matematik. He. yirmi birden Aa, hatırladım şey. Dur. Bunlar geçen haftanın ödeviydi galiba ya. otuzdan mı başlayacaktım? Neyden başlayacaktım? otuz iki miydi ya? Şimdi otuz ikiden başlarsak kaç oluyor? bir, iki, üç, dört, beş sayfa oluyor. Ama otuz üç yapsak üç sayfa olur. Of. Neyse ben bir bunu ayarlayayım. Buldum. otuz üçten başlayacakmışım. Böyle daha mı güzel oldu ya? Bugün de daha güzel çıkıyorum sanki. Ödevimi bitirince size e, videonun sonunda bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, çünkü benim çok takıldığım bir şey. Videolar konusunda. Anlatacağım size. De. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı var. Hani ben elime hangi uçlu kalemi alırsam alayım hepsi bozuk çıkıyor. Şaka mı bu?
Ucunda bir sıkıntı var bunun. Neyse. Ya altı dakika geçti, ben hala konuşuyorum. Hemen başlamam lazım. Ay yarım saate başlatayım. Bu arada yarım saat içinde eğer tuvaletim gelirse ya da e, işte ellerim kirlendiyse, ellerimi yıkamak istersen falan ayağa kalkmak yok. Masada oturmak zorundayım. Ödevim bitse bile. Bu taktiğin adı böyle. Birlikte deneyimleyeceğiz. Bence eğlenceli bir e, video olacak. Bu videoyu yüzde yüz yayınlayacağım. Çok video çektim ama hiçbirini yayınlamak için vakit bulamadım. Ondan dolayı bu video e, güzel olacak. Çünkü tam istediğim gibi hani bir sürü video paylaştım. Yani kanalıma koymadım ama işte e, çektim. Daha duruyor. Onları aktaracağım YouTube'a da. O videolar tam içime sinmedi. Ondan dolayı bu video tam içime sinecek bir başlangıç oldu. Size de zaten neden içime sinmediğini o videoların videonun sonunda söyleyeceğim size. Anlatacağım. Bakalım siz de öyle düşünüyor musunuz? O zaman ben çok konuştum. Şimdi hemen başlıyoruz. otuz üçten başlıyorum. bir. Ha, tamam. Başlatıyorum. üç, iki, bir. Masaya yaklaşayım. Başladı. Hemen başlıyorum. Birinci soru çözelim. Zil çaldı. Yanlışlıkla herhalde e, şeyin zili çaldı. Neyin zili çaldı? Saatin zili çaldı ha. Babam duşa giriyor. Neyse devam edelim.
Ödev yaparken bu kalem seslerin çıkardığı sesleri çok seviyorum ben. Yani böyle şu ses mesela. Bence çok rahatlatıcı. Ben çok seviyorum. Bu arada videoyu e, ödev yaparken arada durduruyorum. E, şeyden siz de sıkılmayın diye. Ondan dolayı bazen eğer kameraya bakarsam bilin ki durdurmak için bakıyorum. Da parmağımı koyuyorum şöyle.